Herkese merhaba arkadaşlar. Ezber Formülsüz Matematiğin kanalı olan OBİ Eğitim kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Hocanız. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hocam bugün ne yapacağız? Üslü sayıların soru çözümüyle devam edeceğiz. Lafı çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ne demişiz? Üslü sayılar yeni bir sayı bu değildir. Sadece gösterim kolaylığı sağlarlar. Yani önceki bütün işlem kuralları burada da geçerlidir demişiz. Önceki videoda bunu vurguladık. Özellikle vurguladık. Çünkü yeni bir sayı, yeni öğrendiğimiz bir şey değil. Sadece uzun uzun çarpmak yerine tak üstüne yazıyorum. Mevzu kapanıyor. Bu kadar. Bitti. Hatırlatmamızı yaptığımıza göre sorulara geçebiliriz. Eşitliği karşılarına yazınız. Hocam iki üzeri üç ile iki üzeri dördü çarpıyorum. Ne yapacağım? Bunun eşiti nedir? iki üzeri üç demek aslında iki çarpı iki çarpı iki demek. iki üzeri dört demek de aslında iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki demek. Yani aralarında çarpma var. Hocam kaç tane ikiyi çarpıyorum? yedi tane ikiyi çarpıyorum. E o zaman ben buraya iki üzeri yedi yazarım. Mevzuyu kapatırım. Olay biter. Bu kadar. Geldim beş üzeri iki çarpı beş üzeri üç. Hocam aynı mantık. beş çarpı beş demek. beş çarpı beş çarpı beş demek. Hocam beş tanesini yan yana çarptığım için de beş üzeri beş diyorum. Konu kapanıyor. Bu. yedi üzeri altı çarpı yedi üzeri sekiz. Artık mevzuyu anladığımızı düşünüyorum. Uzun uzun yazmıyorum. altı tanesini burada çarpıyorum. sekiz tanesini burada çarpıyorum. Hocam kaç tanesini ben yan yana çarpıyorum? on dört tanesini çarpıyorum. O zaman ne yapacak? yedi üzeri on dört yapmış olacak. Aşağıdakine baktım. on bir tane dokuzu çarpıyorum. on üç tane dokuzu çarpıyorum. Toplam kaç tanesini çarpıyorum hocam? yirmi dört tanesini çarpıyorum. O zaman dokuz üzeri yirmi dördü buraya yapıştırırım. Diğer slayta geçerim. Geçtim diğer slayta. Aynı mantık hocam. Üstüne basa basa vurguluyorum ki. Çünkü yeni bir kural yok. Hani burada şunu diyorlar. Eğer altlar aynıysa üstleri topla falan. Gerek yok. Hiç gerek yok. Tamamen kendi bakış açımızla bakıyoruz. Yorumluyoruz. Diyoruz ki hocam burada bir tane çarpılıyor. E yanında dört tane, yedi tane çarpılıyor. Toplam sekiz tane çarpıldığı için dört üzeri sekiz diyorum. Bu kadar. Aynısı. Kaç tane? üç tanesi burada, iki tanesi burada. altı üzeri beş bitti. Hocam sayılar aynı olunca kurallar değişmiyor. sekiz üzeri sekiz demek sekiz tane sekizi çarpıyorum. Hani sekiz çarpı sekiz çarpı böyle gidiyor. Buna da aynı mantık. Kaç tanesini çarpıyorum? on altı tanesini. E sekiz üzeri on altıyı yapıştırıyorum. Ve hocam buraya baktım. yirmi beş tanesi, yirmi altı tanesi, toplamda elli bir tanesi. üç üzeri elli birimi yapıştırıyorum. Mevzuyu kapatıyorum ve geçiyorum diğer slayta. Geçtim. Hocam peki bölme işlemi yaparken ne yapacağız? Arkadaşlar aynı mantık. Diyelim ki ben iki çarpı üç çarpı beş bölü üç dediğimde hani şu üç ile şu üç sadeleştirebiliyordum ya, üç katını al üçe böl mantığında. Yani aralarına çarpma var, sadeleşebiliyordu. Burada aynı mantık. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki eşit. iki çarpı iki eşit. E, iki katını al ikiye böl gitti. iki katını al ikiye böl gitti. Bir tek şunlar kaldı. E, üç tane ikiyi çarptığımda iki üzeri üç yazıyorum. Mantık bu. Yukarıya baktım hocam. on sekiz tanesini yan yana çarpıyorum. yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı hop on sekiz tane. Aşağıya baktım. yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı hop on sekiz tane. Hocam bununla bu sadeleşti. Bununla bu sadeleşti. Bununla bu sadeleşti, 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 sadeleşti. En son yukarıda kaç tane kaldı? Aşağıda on tane vardı. Yukarıda on sekiz tane var. E, sadeleştiler, sadeleştiler, sadeleştiler. Geriye kaç tane kaldı hocam? Yukarıda sekiz tane kaldı. yedi üzeri sekizi yapıştırdım.
Aynı mantık. Yukarıda on iki tane var. altı tanesini sadeleştirirsem kaç tane kalacak hocam? altı tane kalacak. üç üzeri altı. Bakın yukarıda yüz tane var. sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz çarpı böyle gidecek. yüz tane. Aşağıda kaç tane var? sekiz çarpı sekiz çarpı böyle gidecek. doksan üç tane. Sadeleşecek, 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 sadeleşecek. Geriye kaç tane kalmış olacak yukarıda? yedi tane kalmış olacak. E o zaman ben buraya sekiz üzeri yediyi yapıştırıp yoluma devam ederim arkadaşlar. Geçtim. Hocam aynı mantık. Yukarıda altı tane var. Aşağıda iki tane var. Sadeleştiler. Geriye kaç tane kaldı? dört tane kaldı. on iki üzeri dördü yapıştırdım. Aşağıya baktım hocam. Yukarıda on dört tanesini çarpıyorum. Aşağıda dört tanesini çarpıyorum. Sadeleşirlerse kaç tane kalacaklar? on tane. yirmi üç üzeri on. Hocam yukarıda dokuz tane var. Aşağıda bir tane sadeleştiler. Kaç tane kaldı? sekiz tane. Yani sekiz tanesi yan yana çarpımım kaldı. on beş üzeri sekiz. Hocam otuz üç tane var. Aşağıda otuz üç tane var. Bunlar gittiler, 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 gittiler. Hepsi birbirini sadeleştirdi. Geriye kaç tane kaldı? Hiç kalmadı. Hepsi sadeleştiği için sadece bir olmuş oldu. Buranın üstünden tekrardan ufaktan bir geçelim. Mesela ben desem ki beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş bölü beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş. Ben burada sadeleştirme işlemi yapıyorum ya. Bu sadeleştirme işlemi yaptığımda bunlar yok olmuyor hatırlıyorsak. Yani bunların sonucu sıfır olmuyor. Bunların yerine ben ne yazıyorum? bir yazıyorum işlem etki etmemeleri için. Bunlar sadeleşti. Geriye bir kaldı. Sadeleştiler, bir kaldılar. Sadeleştiler, bir kaldılar. E yukarıda birleri çarpıyorum bir. Aşağıda birleri çarpıyorum bir. bir bölü birden sonucu bir geliyor. Buradaki muhabbet tamamen aynı. Yani şunu hatırlayalım. iki çarpı üç çarpı beş bölü üç. Bu üçleri götürdüğümde bunların yerine sıfır yazmıyorum değil mi? sıfır yazarsam ne olur? sıfır bölü sıfır olur. Hani yukarıda sıfırları çarptım. Böyle bir şey de saçma olur. Böyle bir şey yok. Bunlar yerine bir yazıyorum. bir yazdığımda ne olmuş oluyor? iki çarpı bir çarpı beş bölü bir. on bölü birden sonuç on gelmiş oluyor. Anlaştık mı? Mevzu bundan ibaret. Geçtim hocam. Peki burada ne yapıyorum? iki üzeri altı çarpı iki üzeri üç bölü iki üzeri beş. Bir şey değişiyor mu? Değişmiyor hocam. Yine aynı. Bakın altı tanesini burada çarpıyorum. Sürekli söylüyorum. Bu yeni bir sayı grubu değil. Yeni bir kural yok. Sadece üşengeçliğim yüzünden kaç tanesini çarpıyorsam üstüne yazıyorum. Bu. Hocam yukarıda kaç tanesini çarpıyorum ben yan yana? dokuz tanesini çarpıyorum. iki üzeri dokuz bölü iki üzeri beş. E bunlar sadeleşseler kaç tane kalacak? dört tane iki üzeri dört. Mevzu bu. Aynı mantık. Yukarıda kaç tanesini çarpıyorum ben yana? Açacak olsam kaç tanesini çarpacağım? on beş tanesini. Yani beş üzeri on beşe eşit. Aşağıya geldim beş üzeri ona eşit. E sadeleşecekler kaç tane kalacak? beş üzeri beş kalmış olacak. Mantık bu. Aynı mantık hocam. Hatta bakın burada önce şunları bir sadeleştirelim. Yukarıda sekiz üzeri on var, aşağıda sekiz üzeri altı var. E bunlar sadeleşirse eğer baktığımda on tane yukarıda, altı tane aşağıda. E sadeleşecekler. Burada kaç kalacak? dört tanesinin çarpımı kalacak. Yani sekiz üzeri dört. sekiz üzeri dört ile sekiz üzeri üç çarparsam da sekiz üzeri yedi. Bu. on bir üzeri on bir çarpı on bir üzeri on bir bölü on bir üzeri yirmi iki. Ne yapıyorum hocam? Hemen diyorum kaç tanesini çarpıyorum? yirmi iki tanesini. on bir üzeri yirmi iki bölü on bir üzeri yirmi iki. Önceki sorudaki aynı mantık. Hepsi sadeleşti, sadeleşti, sadeleşti. Geriye sadece bir kalmış oldu. Baktım hocam. yedi üzeri üç çarpı üç üzeri üç. Hocam tamam. Siz çarpımını kısaltımı dediniz. Böyle yan yanayken falan kaç tanesini çarpıyorsak üstte yazıyorduk. Yani beş üzeri yedi ile beş üzeri ikiyi çarpıyorsam hocam buna ben buna beş üzeri dokuz diyordum. E neden? yedi tanesini çarpıyorum. iki tanesini çarpıyorum. dokuz tanesini yan yana çarpıyorum. beş üzeri dokuz diyorum. Bir sıkıntı olmuyor. E burada ne yapacağım peki? Burada böyle bir şey yok. Burada arkadaşlar şöyle bir yola gidebiliyorum. yedi üzeri üç demek aslında yedi çarpı yedi çarpı yedi demek değil mi? üç üzeri üç de üç çarpı üç çarpı üç değil mi? Tamam. yedi ile üç çarparsam ne yapacak? yirmi bir. E şu yedi ile şu üç çarparsam ne yapacak? yirmi bir. E şu yedi ile şu üç çarparsam ne yapacak? Bu da yirmi bir. E hocam ben üç tane yirmi bir yan yana çarpıyorum. O zaman bu yirmi bir üzeri üç yapmaz mı? Yapar. Yani aslında yedi üzeri üç ile üç üzeri üç çarpımında yirmi bir üzeri üçe eşit gelmiş olur. Hemen aşağıdakine baktım. altı üzeri yedi çarpı iki üzeri yedi. Kaç tane altıyı çarpıyorum? yedi tane. altı çarpı altı çarpı altı çarpı böyle gidiyor. iki çarpı iki çarpı iki böyle gidiyor. Baktım. Ben bir altı ile bir tane ikiyi çarpsam on iki. Şununla şunu çarpsam on iki. Şununla şunu çarpsam on iki. Kaç tane on iki elde edeceğim hocam? yedi tane on iki elde etmiş olacağım. Hani bir bundan bir bundan. E yedi bundan yedi bundan varsa top mantıken yedi tane elde edeceğim. on iki üzeri yedi eşit gelmiş olacak. Peki geldim buraya. beş üzeri on çarpı sekiz üzeri on. Hocam bir beş ile bir sekizi çarptım kırk. Diğeriyle diğerini çarptım kırk. kırk, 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 kırk. Kaç tane gelecek? on tane gelmiş olacak. Yani kırk üzeri ona eşit gelmiş olacak bu ifade. Baktım hocam aşağıdakine. iki üzeri dokuz çarpı beş üzeri on. Peki burada ne yapacağım hocam? Hocam bu iki çarpı iki çarpı böyle gidecek gidecek gidecek. iki çarpı iki çarpı iki. beş üzeri ona baktım. Bu da beş çarpı beş çarpı beş çarpı böyle gidecek gidecek gidecek. beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş diye böyle gitmiyor mu? Gidiyor hocam. Ben buradan bir iki ile beş çarpsam on. Diğeriyle diğerini çarpsam on. on, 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 on. Şunları çarptım. on gelmiş oldu. Kaç tane on elde edeceğim? Hocam bakın. iki üzeri dokuz. Yani dokuz tane ikim var. on tane de beşim var. Ben dokuz tanesiyle çarptım. on geldi, on geldi, on geldi. dokuz tane on geldi. Ama sonunda bir tane beşim var bakın. Bir tane beş artıyor. Yani on üzeri dokuz çarpı beş yazıyorum. O artanı da göstermek için. Anlaştık mı? Geçtim diğer slayta. Evet, on üzeri altı. Hocam ne diyorsunuz? Bunu nasıl daha eşitini yazabiliriz? Arkadaşlar az önce öğrendik ya. Mesela ben beş üzeri dört ile üç üzeri dördü çarpsam on beş üzeri dört yapıyor. Neden? Bir aldım, bir aldım, bir aldım, bir aldım. on beş, on beş, on beş, on beş, on beş üzeri dört.
Peki tersten düşünsem. Mesela on beş üzeri dördü de o zaman beş üzeri dört çarpı üç üzeri dört şeklinde yazabilir miyim? E yazarım hocam. Eşit zaten, ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Böyle bir şey yapabilirim. Buradayken de bunu yapacağız. on üzeri altı. Ne ile neyin çarpımı olabilir diye düşünüyorum. iki üzeri altı ile beş üzeri altının çarpımı olabilir. Neden? Çünkü tak tak on gelecek, on gelecek, on gelecek. altı tane gelmesi için de iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı diyeceğim. Ve bu şekilde yazabileceğim. on dört üzeri yedi. Hocam iki üzeri yedi çarpı yedi üzeri yedi yazabilirim. iki ile yedi aldım. on dört, on dört, on dört, on dört. Hop yedi tane on dört gelecek. on beş üzeri on. Hocam üç üzeri on çarpı beş üzeri on şeklinde yazabilirim. üç ile beş çarptım. on beş, on beş, on beş, on beş, on tane gelecek. Mevzu bu. yirmi altı üzeri dört. Hocam iki üzeri on üç değil. iki üzeri on üç nereden çıktı? iki üzeri dört çarpı on üç üzeri dört şeklinde yazabilirim. Çarptım yirmi altı, çarptım yirmi altı, dört tane yirmi altı gelmiş oluyor. Geçtim hocam. Geçemedim hocam. Evet, slaytlarımız bugünlük bu kadarmış. Bunlar burada kalsın. Şimdi şöyle bir büyütelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok böyle zorlanacağımız aman aman bir şey yok. Önceki öğrendiklerimizden hiçbir farkı yok. Sadece daha kolay nasıl yazarız, daha kolay nasıl gösteririz diye biraz uğraşıyoruz ve ortaya böyle bir şey çıkmış oluyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.